Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, iyi vakit geçiriyorsunuzdur. Takipçi Max sitesini tanıtıyor olacağım bugünkü videomuzda. Şimdi sistem öncelikle bildiğiniz gibi her hafta tanıttığım sitelerden bu sefer de Takipçi Max sitesini tanıtıyoruz. Burada bizler fake hesabımıza giriş yaptığımızda bizlere 25 adet beğeni, 50 adet takipçi, 25 adet de yorum hakkı tanımlıyorlar arkadaşlar. Öte yandan burada diğer hileler de bulunmakta. Diğer hilelere de göz atabilirsiniz. Ben şu an en popülerlerini size söylemiş bulunmaktayım. Burada nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bu tarz sistemlere Instagram üzerinden fake hesaplar açaraktan main hesabınızı boostluyordunuz ve bu şekilde sürekli sürekli kendi main hesabınıza bedavadan ücretsiz bir şekilde takipçi kazandırıyordunuz. Bu şekilde sayfanızı, panelinizi kendinizi büyütebiliyordunuz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Buradan takipçi istiyorsunuz diyelim ki takipçinin üzerine tıklıyorsunuz. Buraya bir kullanıcı adı giriyorsunuz. Kullanıcı adınızı girdikten sonrasında ne kadar hakkınız varsa o kadar hakkınızı yazıyorsunuz arkadaşlar ve buradan göndermeye başlat diyerekten gönderiyorsunuz. 50 adet hakkım var. 50 yazdım ve gönderiliyor. Burada bizlere 117 saniye, 120 saniyelik bir hak tanımlıyor. 120 saniyenin ardından burada 50 adet takipçinin göndereceğini söylüyor. Ek bir uyarı geçeceğim. Genel olarak arkadaşlar burada verilen saniye bitiminde bitse bile bazen hemen gelmeyebiliyor. 1 saat, 1,5 saat, 2 saat tamamlanması sürebiliyor. Bilginiz olsun. Bunu da sizlere hatırlatmış, uyarmış olayım. Onun dışında burada aynı şekilde buradan beğeni istiyorsunuz diyelim ki beğeniye tıklayaraktan buradan gönderi URL'sini yazıyorsunuz. Hesabınız açık olmalı. Burada zaten kriterler bulunmakta. Buralarda okuyabilirsiniz. Ve bu şekilde beğeni hilesi yapabilirsiniz. Onun dışında bakacak olursak arkadaşlar, eğer ben istemiyorum bu şekilde, işte ne bileyim uğraşmak istemiyorum. Fake hesap açamıyorum. Fake hesap açmak için zamanım yok vesaire vesaire. Buradan paketler bölümü devreye giriyor. Paketler bölümüne geldiğimiz zamansa paketler bölümünde 1000 adet Instagram takipçisinin 35 lira olduğunu, 2500 takipçinin 70 lira ve 5000 takipçinin ise 175 lira olduğunu görmekteyiz. Daha da aşağılara indiğimizde 250 beğeninin 20 lira, 500 beğeninin 45 lira ve 1000 beğeninin ise 70 lira olduğunu görmekteyiz. Aşağıda burada şeyler bulunmakta. Buralarda kesinlikle okuyunuz. Herhangi bir sorun, sıkıntı olduğunda burada bir iletişim kısmı bulunmakta. Bu iletişim kısmından müşteri hizmetlerine yazabilirsiniz. Onun dışında sistemde çok da konuşulacak bir durum yok. Bu şekilde Instagram'dan takipçi kasabileceğiniz bedava bir sistemdir arkadaşlar. Herhangi bir para ödemeden de işlem yapabilirsiniz. Uğraşmak istemiyorsanız da para ödeyip işlem yapabilirsiniz. Aynı şekilde burada takipçimize gelmeye devam ediyor. 55 saniyemiz kalmış ve 27 adet gönderildi diyor. Video sonrasında 1-2 saat içerisinde takipçilerimize gönderilmiş olacak. Videomuz da bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlarım.